Merkezi
Aha. İsim, isim soy isimle başlayabiliriz.
Ee, İsmim Nusret Koçyiğit. Yurt dışından emekliyim. Ee, buraya iki bin on dörtte temelli geldim. Ee, yüz felci rahatsızlığım oldu. O da bayağı bir uzun sürdü. altı ay yedi ay kadar. Ondan sonra düzelmeye başladı. Gözümde gözlük vardı. Okuyamıyordum. Telefonlara okuyamıyordum. Gittim, e, lens taktırdım bir hastanede. E, o da çok memnun olmadım yani takıldığından.
Hı hı.
Şimdi e, bu tarafa kliniğe geldik.
Yüz felcinin size ne gibi etkisi oldu yüz kliniğimizde?
E, göz, yüz, yüz felci, e, göz kapaklarımı aşağı düştü. Bir tane sağ tarafı gözüm e, iyi görmüyor yani. E, göz kapakçığımı aldırmak için bir kliniğe geldim buraya. Necati Bey'le bir arkadaş vasıtasıyla Necati Bey'le tanıştık. Sağ olsun onlar da ilgileniyorlar. İnşallah iyi olur.
Bu kadar.
Bu kadar değil mi?
Evet, bu kadar.